Merhaba arkadaşlar. Yine bir tarla bakımından sizlere bir video çekiyorum. Videom gördüğünüz gibi tarla olduğunu gösterelim. Fındık tarlamız. Şimdi e, bu sene buraya hiçbir gübre atmadım. Bir önceki senelerde atıyordum. Şimdi atmadım. İşte bir tarlamda iki sene öncesi, iki e, hasat öncesi diyeyim, e, bir toprak geliştirici kullandıydım. Rekor gelişimin. O senesi o kullandığım tarlada ve sonraki senesi çok iyi verimler aldım. Yaprak gübresini de kullandım. Yaprak gübresinde de çok iyi verimler aldım. Yani e, nedense, nereden geldiyse bu sene dedim ki atmayayım dedim. Bir bakalım dedim. Aynısı gibi verecek mi? <laughs> üç yüz yirmi kilo aldığım, üç yüz yirmi üç yüz otuz kilo aldığım yerden yüz yirmi kilo fındık aldım. Şöyle düşünüyorum. <laughs> Yani nereden geldi aklıma bilmiyorum ama keşke kullansaydım dedim. Kullanmadım. Pişmanım. Bu sene şu görmüş olduğunuz tarlayı çapalayıp toprak geliştirici atacağım. İki sefer yaprak gübresi atacağım. Hatta ve hatta yeni bir ürünleri daha çıkmış borla alakalı. Onları da atacağım. İkisini, ikisini de atacağım. Yaprak gübrelerine. Bu sene inanıyorum ki buradan güzel bir fındık alacağım. Şimdiden hazırlıyorum. Çünkü ben bunu denedim. Hatta e, sayfamda, videolarımda vardır. Dallardaki fındığı gösterdim. Ne oldu, nereden geldi aklıma da kullanmadım bilmiyorum. Keşke kullansaydım. Yani O senesi yüz kırk Ocak'ta üç yüz otuz, üç yüz yirmi beş, üç yüz otuz, üç yüz kırk o civarıydı, öyle hatırlıyorum. Bir fındık aldım. Ve kullanmaya devam etseydim artış da olacaktı biliyorum. Çünkü videolara bakıyorum. Videolarda e, rekor gelişimin videolarında insanlar kullandıkça daha da verimi artmış. Ama denemedik. İki, iki seneliğine attım. Ondan sonra atmadım. yüz yirmi beş, yüz yirmi, yüz yirmi beş kilo fındığı görünce bu sene <laughs> dedim ki bazen harbiden kafa çalışmıyor. Ya da rahatlık batıyor. Öyle diyeyim. Ben biraz doğalımdır. Doğruları söylemeyi severim. Ama bu sene rekor gelişimi atacağım. Önce dibine yani geliştiricisini kullanacağım. Ondan sonra yapraklarını atacağım. He, kireç atacağım mı? Evet, kireç de atmayı düşünüyorum. Kireç de atacağım. Tarım kireci. İnanıyorum. Rekor gelişim önümüzdeki sene önce Rabbim, sonra kullanmış olduğum rekor gelişim bana fındığı arttıracak. Ben buna eminim. He, tavsiye de ederim. İnanın tavsiye ederim. Kendi köyümde bir tek ben atmışımdır. Başka hiç duymadım. Çünkü söylüyorum, e, herhalde kimse inanmıyor. Bu sene bir atayım şuraya. Seneye bir inşallah bir fındık versin de. Ben o zaman soracağım onlara. Çünkü rekor gelişimi sayfasına girin. İnsanlar e, fındık dalları kırılmasın diye altlarına dayama yapıyorlar. Eğer bana inanmıyorsanız girin sayfasına. Size de öneririm yani, fındığını çok iyi arttırıyor. Kısacası bize çalışmak düşer. Önce Allah'tan, sonra rekor gelişime güveniyoruz. Rabbim inşallah daha iyisini verecektir. Şükürler olsun verene. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Bekliyorum.